Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 10 Mart 2025 ve bu yayınımızda Suriye, Rojava'ya, olaylara bakacağız. Oradan sıcak gelişmeler geliyor, katliamlar devam ediyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bir rapor açıkladı. Bu rapor tabii gerçeği ne kadar yansıtıyor ondan da emin değiliz ama gerçekten tablo çok ağır ve Kürt mahalleleri, Halep'teki Kürt mahallelerine yönelik de dün bir saldırı oldu. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Colani'ye yani Ahmet Al-Şara'ya bir mesaj gönderdi ve Amerika ile Rusya Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni bugün için toplantıya çağırdı. Suriye'de neler oluyor? Colani'nin ipi çekildi mi? Tabii Türk medyası konuyu manipüle etmeye de devam ediyor. Buna da bakacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz 7 Mart'tan aslında 6 Mart akşamından öğleden itibaren Suriye'nin Lazkiye ve özellikle de sahil kentlerinde yani Alevilerin yaşadığı bölgelere yönelik saldırılar hızlandı. Ve çok ciddi tüyler ürpertici görüntüler geliyor. İnsan bakmak istemiyor. Baktığında insanlığından utanıyor. Yani katliamın her türlüsü orada şu anda yapılıyor ve bunu yapan tabii ki Şam'da şu anda yönetim olarak oturan HTŞ merkezli gruplar. Gerçekten bu bir kolektif kararla mı yapılıyor? Yani Colani de bu işin tepesinde mi değil mi? Buna birazdan değineceğiz. Çünkü Suriye'deki dengeler çok değişik. Fakat durum şu ki yüzlerce insan katledilmiş. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bugün bir rapor açıkladı gece saatlerinde. Ve sadece bu rapora göre katledilen Alevi sivillerin sayısı 973. 973 Alevi sivil katledilmiş. Tabii bütün toplam ölü sayısı 2000'e yakın olduğu söyleniyor. Yani bunlar Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin resmen teyit ettiği net bilgiler ve hepsi sivil. Tabii silahlı gruplar var. Silahlı gruplarla HTŞ, HTŞ'nin işte diğer birimleri, şebekeleri arasında çatışmalar var. Hatta HTŞ evvelki gün bir açıklama yaptı. Yani katliamın olduğuna dair aslında bir itirafta bulundu ve bunu başka gruplara yükledi. Bu başka gruplar da Süleyman Şah ve benzeri Türkiye'ye bağlı gruplar. Mazlum Abdi'nin açıklamasında da var. Birazdan değineceğiz ki Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin raporundan sonra Colani de bir açıklama yaptı. Aslında Colani'nin açıklamasında da bir çeşit itiraf var. Ona da birazdan bakacağız. Şimdi mesela bir görüntü getireceğim ekrana. Burası Lazkiye.
Ve Lazkiye'de burası bir yani şey, Lazkiye'de bir Alevi kenti, yani %89'ını Aleviler yaşıyor ve Lazkiye'de bu ne oluyor? Az evvel izlediğimiz görüntülerde Alevilerin evleri ve iş yerleri ateşe veriliyor. Dikkat edin, dumanlar yükseliyor. Şehir merkezi. Lazkiye şehir merkezi. Yani birçok başka görüntü var. Görüntüleri ekrana getiremiyorum. Çok dehşet görüntüler var ki izlemişsiniz. Bunları ekrana getirmek istemiyorum. Bu arada arkadaşlar lütfen unuttum sormayı. Ses ve görüntü konusunda bir teknik problem varsa lütfen yazın. Ben burada görmüş olurum. Şimdi dediğim gibi Suriye İnsan Hakları Gözlem Evi bu raporu açıkladı. Bu rapor gerçeğin, yani abartılı değil ama gerçeğin ne kadarına tekabül ediyor tartışma konusu. Çünkü kırsal kesimler var, dağlar var, dağlardaki küçük yerleşkeler var, küçük kasabalar var, köyler var, internet yok, telefon yok, insanlar irtibat sağlayamıyor vesaire vesaire. Yani Suriye İnsan Hakları Gözlemevi diyor ki 3 günde 973 sivil Alevi katledilmiş. Bence yani umarım ki öyle değil ama bu sayı yani binini geçiyor, binden hatta 1500, 2000 olduğu söyleyenler de var. Bunun içerisinde tabii ki şeyi saymıyorum. Yani silahlı unsurları saymıyorum her iki taraftan. Şimdi arkadaşlar tabii Türkiye ne yapıyor? Türkiye konuyu çarpıtmaya ve manipüle etmeye devam ediyor. Abdülkadir Selvi diye bir adam var. Bakın bugün şey yazmış. Diyor ki bu Rakka'da bu Rakka'dan alınan bir top kararla yapılıyor bu katliam. Gerizekalı. Bu Rakka toplantısı dediği şey nedir? Zaten bunun haberi de bütün Kürt medyasında yer almış. Yani gizli bir toplantı değil. Gizli toplantı diyor, bilmem kim general katıldı, bilmem kim katıldı. Mazlum Abdi'nin, Demokratik Suriye Güçleri Komuta Kademesi'nin, yine bölgedeki kanaat önderlerinin ve uluslararası IŞİD'e karşı koalisyonun askeri komutanının olduğu bir toplantı yapıldı. 2 gün evvel Rakka'da ve bu toplantının kararları kamuoyuna açıklandı. Şimdi bu adam da duymuş ki bir toplantı oldu. Konuyu nasıl Demokratik Suriye güçlerine, Kürtlere yığacak diye herhalde bir telaş başladı Ankara'da. Çünkü Mazlum Abdi dün dedi ki bunun arkasında Ankara'ya bağlı gruplar var. Hemen diyor orada bir gizli toplantı. Beyinsiz adam. Ne toplantı gizlisi? O toplantı yapıldı. Havar Haber Ajansı madde madde bu toplantıda alınan kararları açıkladı. Yani bu tür insanlara yalancı demek tabii ki yetmiyor. Yani tipik sıradan yalancı değiller. Bunlar görevlidir. Ona diyor ki bunu yaz. Şimdi yarın mesela dese ki işte Halep'te aslında karar almış. Halep'e de yazar demez, ben dün Rakka demiştim. Yani çok önemli değil onlar için. Önemli olan manipülasyon yapmak, kara propaganda yapmak, insanların kafasını karıştırmak.
Ve aslında suç bunların da değil, suç bunları okuyanın, bunlara gazeteci muamelesi yapanların. Tabii diyeceksiniz ki siz de okuyorsunuz. Ne yazık ki biz de işimiz gereği bunları okumak zorunda kalıyoruz. Okumasak bunların ne filmler çevirdiğini anlamamış oluruz. Yani bu sadece bir örnek. Yani konuyu sanki bu Alevi katliamı Nusayrilere yönelik, Alevilere yönelik ki Hama'da Kürtlere yönelik. Yani Hama'nın yarısı Kürt. Kürtlere yönelik bu katliamlar sanki Rojava Demokratik Suriye Güçleri tarafından yapılıyormuş. HTŞ Türkiye'nin cici bebeğiymiş. Zaten diğerleri melek. Yani bütün bu IŞİD'ler falan hepsi çok güzel, harika insanlar. Onlar katliam hiç yapmaz. Hepsi Güvercin Severler Derneği. Ondan sonra katliam haberi olunca hemen diyorlar ki Rakka'da karar alındı. Gizli toplantıydı. Gizli mizli değil. Bu bayağı açık bir toplantıydı ve Lazkiye ile falan da alakası yoktu. Şimdi arkadaşlar tabii onlar manipüle etmeye devam edecek. Onlara çok fazla peşlerine takmaya gerek yok. Şimdi bu katliamlar gündem olunca, katliam haberleri gelince Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi de bir açıklama yaptı. Reuters haber ajansı, İngiliz ajansına bir açıklama yaptı ve diyor ki Suriye'nin batısındaki Alevilere yönelik saldırıları konusunda Heyet Tahrir el-Şam, yani Muhammed el-Colani, Ahmet el-Şara yeni ismiyle saldırıların sorumlularını bulmaya ve hesap sormaya çağırdı. Dedi ki bunların sorumlularını bulması gerekiyor ve hesap sorması gerekiyor. Mazlum Abdi'nin açıklaması Reuters'a yazılı bir şekilde iletildi ve Colani'nin katliamları durdurmak için müdahale etmesi gerektiğini söyledi. Şimdi diyeceksiniz ki zaten bunu Colani yaptırıyor. Bu net bir konu değil, muğlaktır arkadaşlar. Birazdan değineceğim. Şimdi Mazlum Abdi saldırıların Türkiye destekli paramiliter yapıların yanı sıra DAEŞ yanlısı grupların başlıca sorumluları olduğunu söylüyor Mazlum Abdi. Colani'ye yeni Suriye ordusunu oluşturma yöntemini ve silahlı grupların davranışlarını gözden geçirmesi gerektiğini söylüyor. Bu ne anlama geliyor? Yani sen herkesi orada bütün çetesi, neyse kötü laf kullanmayayım, DAEŞ'çisi, işte Özbekistan'dan gelen her türlü cihadisti getirmişsin, Suriye ordusu diye bir dizayn yapmışsın. Bunu gözden geçirmeniz lazım. Bununla Suriye'nin geleceği kurulmaz. Suriye'nin geleceğine sadece bomba atılmış olur. Mazlum Abdi bazı grupların ordu içindeki rollerini mezhebi çatışmalar yaratmak ve iç hesaplaşmalar yapmak için kullandığını dile getirdi. Yani mesela ne yapıyorlar? Diyorlar ki Esad Alevi, o zaman ne? Alevilere ölüm. Sanki Esad yönetimi bir Alevi rejimiydi. Alakası yok. Esad yönetiminin rejiminin %80'i Sünnilerden oluşuyordu. Yani tamam Esad ailesi Aleviydi ama bu demek değildir ki Alevilerden oluşan, yani bütün ordu, devlet, bütün her şeyi Aleviler yapıyordu. Yani işi mezhebi boyuta götürmek istiyorlar ve bu çok riskli, çok kritik. Şimdi Reuters, Mazlum Abdi'nin açıklamasından sonra Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nı arıyor. Diyor ki biz Mazlum Abdi, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı bize böyle bir açıklama yaptı ve bu konuda size bağlı gruplar suçlanıyor. Siz bu konuda ne dersiniz? Türkiye Dışişleri Bakanı da diyor ki biz bir şey demiyoruz. Cevap vermiyoruz. Yani demek ki verilecek bir cevap yok. Şimdi tabii Mazlum Abdi'nin bu açıklamasından sonra az evvel dediğim o Abdülkadir Selvi isimli elemanın hayali, yalan, dezenformatik yazısı bugün yazılarak bir gazetede yayınlandı. Şimdi arkadaşlar Halep ve Mazlum Abdi'nin bu açıklamasından sonra Halep'teki iki Kürt mahallesi hedef altına alındı. Dün saldırılar oldu. Ona değinmeden evvel neye değineceğiz? Ona değinmeden evvel Amerika Dışişleri Bakanı'nın açıklamasına bakacağız. Amerika Dışişleri Bakanı bir açıklama yaptı. Marco Rubio dedi ki Batı Suriye'de insanları öldüren yabancı cihatçılar da dahil olmak üzere İslamcı teröristleri kınıyoruz. Kendi deyimiyle aktarıyorum. Suriye'deki Hristiyanlar, Dürziler, Aleviler ve Kürtler olmak üzere dinsel ve etnik azınlıkların yanındayız. Yani nasıl yanında o da belli değil. Suriye'deki mağdurlara ve ailelerine başsağlığı diliyoruz ve geçici yetkililerin azınlıklara yönelik bu katliamların faillerine hesap sormalarını gerekiyor. Şimdi diyor ki geçici yetkililerin azınlıklara yönelik bu katliamların faillerine hesap sormaları gerekiyor. Ya zaten bunu yapan geçici yönetimin elemanları. Geçici yönetim dediği HTŞ, Colani, Ahmet El-Şara ve Ahmet El-Şara'nın işte lideri olduğu HTŞ'nin çeşitli grupları ve HTŞ'ye şu anda dahil olan, yani bu geçici yönetime dahil olan işte SMO grupları. Bunlar ta İdlib'den, Bab'tan, Azaz'dan, Cerablus'tan arabalara binerek Lazkiye'ye gittiler. Ganimet peşinde gidiyoruz, cihada gidiyoruz dediler. Gidip orada Alevileri ve Nusayrileri hedef alıyorlar. Şimdi Ahmet El-Şara'nın geçici yönetimin, bu Amerika'nın dediği, Dışişleri Bakanı'nın dediği şey gerçekten hesap sorabilir mi? Soramaz. Öyle bir şey yok. Bu arada tabii Amerika ve Rusya Suriye'nin Lazkiye ve Tartus bölgelerinde HTŞ ve Colani'nin gerçekleştirdiği bu katliamlardan dolayı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni bugün toplantıya çağırdı. Bu Avrupa Orta Doğu saatiyle akşam saatlerinde olacak. Bakalım Güvenlik Konseyi bir karar alacak mı, almayacak mı? Onu da takip edeceğiz. Şimdi Colani'nin ipi çekiliyor mu? O soruyu da yanıtlayacağız ama Kürt mahallelerine bakalım. Kürt mahalleleri, dikkat ederseniz burada biraz haritayı büyüteyim. Yani Halep böyle sapsarı, bu üç kırmızı okun içerisinde sapsarı bir şey var. Bir nokta var ve burası Eşrefiye ile Şeyh Maksud mahalleleri. Eşrefiye ile Şeyh Maksud mahalleleri öteden beri Kürtlerin yoğunlukta yaşadığı Kürt mahalleleri olarak biliniyor.
Kürt arkadaşlar bu arada sorularınızı ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ben sonra bakacağım. Kürt mahalleleri ve 8 Aralık'tan itibaren, yani 26-27 Kasım'dan itibaren Suriye'deki yeni gelişmeler baş gösterince buralarda hedef oldu. 8 Aralık'tan itibaren zaten Halep düştü. Yani her yer düştü ve Halep'in etrafı, Halep'in merkezi zaten 4 Aralık'tan itibaren HTŞ'nin kontrolünde ve biraz da SMO kontrolünde ama bir şey oldu, bir anlaşma oldu, zımni bir anlaşma, bir diyalog oldu. Kürt mahallelerine yönelik ilk başta bir iki saldırı girişimi oldu fakat sonra bunlar durdu. Şimdi dün Mazlum Abdi'nin açıklamasından sonra buraya yönelik yeni bir saldırı oldu. HTŞ'ye bağlı gruplar bu saldırıları yaptılar ve saldırı yapınca tabii ki oradaki işte halkı koruma birlikleri, yani sivil savunma müdahale etti. Bu çetelerden 12 kişi öldü. Bazı, yani ölü ve yaralı toplam 12 kişi, 12 tanesi yani etkisiz hale getirilmiş. Kaçı ölü, kaçı yaralı belli değil. Fakat üçü iç savunma güçleri, biri sivil yurttaş, 4 kişi de yaralandı mahallede. Şu anda şu saatler itibariyle burası sakin gibi. Fakat burası bir tehdit olarak kullanılacak. Yani neye karşı? İşte Özerk Yönetim, Mazlum Abdi, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı, Demokratik Suriye Güçleri, başka yetkililer açıklama yapıp HTŞ'nin Alevilere yönelik katliamlarını, işte Suriye'nin geneline yönelik olumsuz gidişata dair HTŞ'yi eleştiren ve suçlayan açıklamalar ve girişimler yaptıkça bunlar bak siz de yapmayın, biz sizin mahallenize saldıracağız şeklinde bir nevi tehdit olarak, koz olarak kullanıyorlar burayı. Durum gerçekten nereye evrilecek belli değil. Sonuçta iki küçücük mahalle ve burada yaklaşık 200 bin insan yaşıyor. Yaklaşık 200 bin insan yaşıyor. Zaten bu olaylar başladığı zaman bahsetmiştik. Bu iki mahallenin bu kadar insanı kaldırabilecek altyapısı da yok. Lojistik desen zaten yok. Dikkat ederseniz etrafı hepsi HTŞ. Yani önce SMO'lar da geldiler. Onlar çok talancı olduğu için HTŞ bile onları beğenmedi. Onları kovdu Halep ve çevresinde. Onlar eski yerlerdeler. Ama şu anda Halep'in merkezi, kuzeyi, doğusu, batısı, güneyi, içi hepsi HTŞ'nin kontrolünde. Ta Derhafır'a göre, bu sarı ok şeyine göre. Ve orada gerçekten iş nereye gidecek? Yani hassas bir konu.
Nereye evrilecek? Yani acaba Lazkiye'de, Tartus'ta, Humus'ta, Hama'da, Cebel'de Alevilere yapmak istediklerini Şeyh Maksud'da, Eşrefiye'de Kürtlere yapmak isteyecekler. Yaparlarsa tabii ki orada öz savunma var ve Demokratik Suriye güçleri başka yerlerden cephe açmak durumunda kalacak ve bu savaş demek olacak. HTŞ'nin mevcut durumda bütün sorunlara, bütün kargaşaya, işte farklı farklı cephelere rağmen kalkıp bir de Demokratik Suriye güçlerine karşı cephe açması mümkün müdür? Mümkün değildir diyemeyiz ama zordur ve bu HTŞ'yi batırır yani tam anlamıyla. Onun için yani durum HTŞ açısından hangi açıdan bakıldığında bakılsın zor. Yani HTŞ gerçekten şu anda böyle şey üzerine, sallantıda yani. Onun için az evvel Colani'nin ipi çekiliyor mu diye soru sormuştum ve bunun cevabını sonra vereceğiz. Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bugün toplanıyor. Amerika ve Rusya çağrı yapmışlar ve diğer yani üç ülke ne diyecek belli değil. Bir karar çıkaracaklar mı, çıkarmayacaklar mı o da belli değil. Ve SOR yani Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin raporunu başta aktarmıştım. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi ne diyor? Diyor ki 72 saatte 39 katliam yapıldı ve bunlarda 973 sivil katledildi. Yani 3 günde. 3 günde 72 yerde saldırı katliam yapılmış, sivil katliam, çatışmalardan falan bahsetmiyorum. Mesela bilmem Lazkiye'nin bir dağında HTŞ grubu pusuya düşmüş. Çünkü o yani gerilla hareketi başlamış artık orada bir nevi eski rejimden kalma ve onların dışında olan bazı çevreler, gruplar. Onlar orada bir keresinde sadece 12 kişi öldürdüler. 12 HTŞ'li. Neyse ama Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin raporuna göre 72 saatte 39 katliam yapılmış ve 973 sivil Alevi katledilmiş. Şimdi bu rapordan sonra Colani bir açıklama yaptı ve dedi ki iç barışımızı sağlamak zorundayız. Yani iç barışın şu anda olmadığını, bir iç çatışma ve savaşın olduğunu söyledi. Yani biraz böyle uluslararası atmosfere göre mi konuşuyor? Gerçekten durumu kontrol edemiyor mu? Belli değil. Şimdi Batılılar açısından bakıldığında mesela Amerika için, Avrupa için, İngiltere gözüyle bakıldığında şu anda Ahmet el-Şara Colani bir çeşit ahven işer. Yani bütün bu cihatçıları bir arada toplayan tırnak içerisindeki makul adam. Kravat takılmış, giydirilmiş, takım elbise giydirilmiş, sahneye sürülmüş ve denilmiş ki senin işin burada bu cihatçı bütün grupları domine etmek. Şimdi eğer Colani bu işin içerisindeyse, yani bu katliamlar bizzat onun talimatlarıyla yapılıyorsa o zaman İpi çekilmiş. Colani'nin orada fazla tutulması mümkün değil. Her durumda tutulması mümkün değil de gidişi biraz daha erken olabilir. Peki gidişi erken olursa, yani gidince ne olacak? O zaman bütün bu cihatçılar birbirine girecek, başka yerlere girecek. Suriye kan revan içinde kalacak. Ve bu herkes için, hem Suriye içindeki dinamikler için, hem çevre ülkeler için, hem uluslararası güçler için, herkes için çok ciddi bir belirsizlik demektir. Gerçekten Suriye'de böyle bir şey mi isteniyor? Yoksa göreceli bir istikrar mı isteniyor? Belli değil. Buradan belki iki güç faydalanır. Türkiye ve İsrail kargaşadan faydalanarak biraz daha oralarda ilerlerler. Başka yerleri işgal ederler. Kargaşayı gerekçe yaparak işgal saldırılarını yoğunlaştırırlar. Yani böyle bir ihtimal var. Hatta sanki Türkiye bu belirsizlik varmış gibi Bahçeli'nin işte süreçle ilgili yaptığı açıklama da onunla bağlantılı olabilir. Yani işte Suriye'de önümüz daha da açılabilir şeklinde bir hayal peşine de kapılmış olabilirler. Fakat eğer öyleyse o da bir yanılgı Türkiye için. Çünkü şu anda Colani'nin en büyük garantörlerinden birisi Türkiye ve HTŞ'nin şu anda katliamları aslında Türkiye'ye yazılıyor, fatura ediliyor. Çünkü Türkiye bunları pazarladı. Yani bunlar çok, çok iyi çocuklar, şeyler işte mücahitler, Suriye'yi kurtaracak adamlar, Suriye devrimcileri falan. Türkiye bunları söyledi. Başka ülkeler de söyledi ama en çok bunlarla şu anda içli dışlı olan Türkiye'dir ve Hakan Fidan dedi ki biz bunlarla zaten yıllardır çalışıyoruz dedi. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında Colani'nin biraz daha görevde kalacağı, sıkıştırılacağı, durumu kontrol denileceğini tahmin ediyorum. Fakat Colani bunu eder mi belli değil. Yani Colani de eğer Batılıların istediği şekilde durumu kontrol altına almaya çalışır ve bu grupları bastırmaya çalışırsa o zaman cihatçıların kendi aralarındaki kavgasına, çatışmalarına tanık olacağız. Onlar da birçoğu diyor ki kardeşim diyor ben Özbekistan'dan, Tacikistan'dan, Arnavutluk'tan bilmem nerede cihat için geldim. Bana ne senin Suriye Cumhurbaşkanı olman falan fistan. Yani durum Colani ve HTŞ açısından parlak değil ve nereye evrileceği hiç de belli değil. Yani Suriye'de öyle zannedildiği gibi istikrar, barış, huzur falan gelmiş değil. Şimdi bu durumda tabii Kürtler ne yapacak? Rojava Özerk Yönetimi onlarla ilgili Daha evvel yayınlar yapmıştık, tekrar etmeye gerek yok. Rojava Özerk Yönetimi kendi savunmasını geliştirecek, kendi diplomatik, siyasi, kurumsal ilişkilerini devam edecek. Suriye'de gerçekten halkların lehine bir konsensus sağlanırsa ve bütün taraflar buna gelirse tabii ki ona da gelecek. Ama şu anda durum Rojava açısından da, yani çatışma açısından sakin, fakat genel anlamda tabii ki Suriye'nin geleceğiyle bağlantılı olarak baktığımızda belirsiz. Ve tabii ki Tişrin ve Karakozak çevresinde de saldırılar var. Olan saldırılara karşı misilleme eylemleri var. Demokratik Suriye güçleri az evvel bir açıklama yaptı. Bu arada unuttum göstermeyi arkadaşlar. Mesela şu görüntü Halep'te bahsettiğimiz Kürt mahalleleri. Bunlar dün çekilmiş görüntüler. Dünkü görüntüler, yani 12 kişinin etkisiz hale getirildiği, 12 saldırgan çetenin etkisiz hale getirildiği çatışmalara ait görüntüler. Ve bugün yeni bir şey gelirse tabii bunu akşamki yayınımızda konuşacağız. Ama Tişrin ve Karakozak'ta 24 saatlik bilanço açıklanmış. Birçok çete orada öldürülmüş ve Demokratik Suriye güçleri bir görüntü de yayınlamış. Görüntüyü ekrana getiremiyorum. SDF'nin, Demokratik Suriye Güçleri'nin sitesinde var. Türk savaş uçakları da sabah saatlerinde Tişrin Barajı'nın etrafını bombaladı. Ve oralara yönelik saldırılar da devam ediyor arkadaşlar. Bunu da aktarmış olayım. Ve bir haber daha var. Şeyh Maksud'da bir kontrol noktasına, Halep'teki kontrol noktasına yine bir saldırı girişimi olmuş. O da püskürtülmüş. Onu da zaten dünkü şeyle, gece saatlerindeki saldırıyla konuşmuştuk. Durum bu, özetle bu şekildedir arkadaşlar. Hepimiz takip ediyoruz. Çok zaman olmadığı için sorulara cevap veremeyeceğim. Çok soru var mı ondan da emin değilim. Ama akşama kadar çok şey olacak. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplanacak. Muhtemelen yeni haberler gelecek ve muhtemelen yeni açıklamalar yapılacak. Biz de akşamki yayınımızda bunu konuşacağız. Şimdilik bu kadar. İyi günler.